İşte oldu. Harika görünüyor. Thapki'nin özel kahvesi. Dhruv bunu içince çok sevecek.
Thapki kızım.
Amca, Dhruv'un kahvesini gö- gö- götürmem lazım. Sonra konuşuruz.
Kızım dur, o kahve...
Bekle. Nereye gidiyorsun? Yarış kazanmaya mı?
Bayan Sakshi, Dhruva kahve götürmeye gitti. Onu durdurmazsam olay çıkabilir.
Kendi işini yap.
Ama hanımefendi.
Bana bir fincan yeşil çay getir.
Hanımefendi.
Git. Hoşça kal bayan ta ta Thapki. Duruma götürdüğünüz kahve size pahalıya mal olacak.
Girin. Sade kahvem ne zaman gelecek? Sade kahvemi getirdin mi?
A- aslında efendim ben...
Gel gel gel. Sade kahvem lütfen. Ne yapıyorsun sen?
E- e- efendim bu kahve sade değildi. Yani size getirdiğim s- s- sade kahve de değildi. Sabahları sade kahve içmek insana iyi gelir ama bu, bu, bu kahve ve sade değildi gerçekten. S- sade değildi. Üzgünüm efendim.
Dhruv, kahveni getirdim.
Bu kızın işe yaramaz olduğunu sana söylemiştim. Hiçbir şey yapamıyor. Kesinlikle bir hiç. Ama sen...
Tüm stajyerleri görmek istiyorum. Beş dakika sonra.
Tabii. Beş dakika sonra.
Şükürler olsun amca. Bugün son anda kurtuldum. Az kalsın başım belaya girecekti. Meğer Dhruv sade kahve içiyormuş. Ama ben...
Kızım, bunu sana söylemek istedim. Ama ben söyleyemeden apar topar Dhruv'un ofisine girdin.
Tamam amca. Bu, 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 burada çok üşüyorum. Isıyı nasıl artırırız?
Kızım.
Vivek, burası biraz fazla sıcak olmadı mı? Sıcaklığı düşürün.
Efendim, klimanın derecesi en düşükte.
Öyleyse bu klima iyi çalışmıyor. Aa, Sonu. İçerideki soğutucuyu getir, burada kalsın. Herkes dinlesin. Yarın hepiniz haber stajına başlayacaksınız hanımlar. Dhruv size bu konuda briefing verecek. Tamam mı?
Evet efendim.
Şimdi işinize dönün. Vivek, şu klimayı kapat! Bana dokunma.
Üzgünüm efendim.
Benden uzak dur.
Neler oluyor? Ofisi kim bu kadar kirletti?
Benim hatamdı efendim.
Ne yapıyorsun? Neden yeri süpürüyorsun? Bu iş için bir temizlikçimiz var.
Su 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 sorun değil efendim. Evde de bu, bu, bu işleri ben yaparım. Ayrıca bu ofis benim evim gibi. Bu, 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 bu benim hatamdı ve hatamı kendim düzeltmeliyim. Bu, bunda utanacak bir şey yok. Merak etmeyin. İ, iki dakikada hallederim.
Thap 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 thapki thap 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 thapki thap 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 thapki thapki pyar ki thap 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 thapki thap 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 thapki thap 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 thapki pyar ki.
Toplam iki dakika sürdü. Sanırım bu işte iyisin. Aferin.
T- t- teşekkür ederim Tanrım. Bu işi verdiğin için.
Vicdanı rahat olmayan insan akıcı şekilde konuşamaz.
Bu yüzden senin için buraya geldim. Te- teşekkürlerimi sana iletmek için.
İnsanın diksiyonu temiz değilse kalbi de temiz değildir.
Söz veriyorum. İşimde herkesten çok çalışacağım.
Bana cevap verirken kekeledin. Bu sayede senin hatan olduğunu anladım.
Anne, üzgünüm geciktim.
Önemli değil. <laughs> Şoförümüz var Dhruv. Neden her seferinde sen almaya geliyorsun? Hı? Yapacak dünya kadar işin olmalı.
Anne, ben işimi çok seviyorum. Ama seni sevdiğim kadar değil.
Babama söyle. O, o, ofisteki ilk günüm gerçekten harika geçti. Ç- ç- çünkü endişe ediyordum.
Evet, ona söylerim.
Tamam, şu, şu Şuba da söyle.
Tamam, ona da söyleyeceğim. Şimdi sen söyle. Şu Dhruv nasıl bir çocuk? Yani gerçek hayatta nasıl biri? Ekrandaki kadar yakışıklı mı?
Aditi ç- ç- çok daha yakışıklı. Hele ofisi biliyor musun? Ko- kocaman bir ofisi var. O kadar çok ödül almış ki. Aa!
Ne oldu?
Ne oldu?
Anne, oturunca yataktan ses geldi.
Onların üstüne mi oturdun? Tanrım. Kurusunlar diye patatesleri buraya yaymıştım. Üstüne mi oturdun?
Abla, annem cips mi yapıyor? En sevdiğim şey benim.
Evet, gelsene. E, bi- bi- birlikte yeriz.
Keşke orada olabilsem. İnan bana, seni ve annemi çok özledim ben.
Aditi, hiç merak etme. İ- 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 İşleri yoluna koyduğum zaman sizi bi- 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 birkaç gün için buraya çağıracağım. Tamam mı?
Sahi mi?
Evet, sahi.
Tamam abla. Hoşça kal.
Hadi çocuklar acele edin, zamanımız yok, çok geç kaldık.
Affedersiniz, ne- ne- neden herkes bir, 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 bir yerlere koşturuyor?
Biliyor musun? Bugün Priya Cheda'nın röportajı var.
Priya Cheda mı? B- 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 Bayan Yutaykin mi diyorsunuz?
Evet, Bayan Taykin olduktan sonra yaptığı ilk röportaj bu olacak. Hem de bizim kanalımızda.
Bu, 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 bu röportajı öyleyse Dhruv yapacak değil mi?
Evet.
Evet, tüm hazırlıklar bu çekim için.
Hadi kızlar, geç kalıyoruz.
Vay canına. B, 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 ben de sizinle geleceğim. Ö- ö- öğreneceğim çok şey var.
Gidelim.
Stüdyoda her şeyi gözden geçir. Monitörleri, mikrofonları, ekipmanı. Son anda teknik bir arıza istemiyorum. Ayrıca Bayan Priya'nın asistanını da ara.
Efendim, şu dosya. Sorulacak sorularla ilgili tüm ayrıntılar var.
Hadi acele edelim. Bir dakika bile gecikmeye tahammülüm yok. Çünkü tüm haber kanallarının gözü bu röportajda olacak. Ufacık bir hata yapacak olursak haber kanalımızın imajı sarsılır. Harekete geçelim. Hadi. Dur. Nereye gidiyorsun?
Şey efendim, b- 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 Bayan Yutakin...
Önce onun ismini düzgün söylemeyi öğren. Belki o zaman röportaja katılırsın. Bir yere gitmiyorsun. Ne yapacağını mı merak ediyorsun? Senin bugün yapman gereken iş bu dosyaları düzenlemek. Bunlar bugüne kadar yayınlanmış bütün önemli haberlerin kayıt dosyaları. Benim senden tek istediğim bu dosyaların hepsini tarih sırasına sokman. Ve sakın hata yapma. Anladın mı? Hadi ne bekliyorsun? Çalışmaya başlasana. Bu işin bu akşama bitmesini istiyorum. Bu arada düşünürsen bu da bir tür temizlik aslında. Sen de o tür işlerde oldukça iyisin. Öyle değil mi?
Ne, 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 ne kadar hızlı bir şehir. Burada kimsenin vakti yok. Herkes a- a- acele içinde. Bu şehrin her şeyi var. Ama bir tek şey eksik. O da huzur. O ancak senin olduğun yerde var. Seni çok özledim. Neden benim telefonumu açmıyor ki?
Ne bekliyorsunuz?
Ah, acaba ne yapsam? Aslında Bay Dhruv'un e-posta adresini bir yerden bulabilirsem o zaman soruları ve de- de- detayları ona atabilirim. İnternet niye çalışmıyor ki?
Gecikmeye başladım. Ne kadar bekleyeceğiz?
Priya'yı ikna etmek ne kadar zor oldu haberin var mı? Sırf bizim kanalımız için. Ve sizler? Bu ne sorumsuzluk böyle? Size güvenmekle hata etmişim.
Efendim, ben sizin için yeni bir soru listesi hazırladım.
Ben gelişigüzel sorular istemiyorum ki. Sorularımı doğru düzgün sorabilmek için her detayın araştırılmasına ihtiyacım var.
Affedersiniz. Biraz acele edebilir miyiz? Bayan Priya'nın çok vakti yok. Bundan sonra açılışı var.
Elbette.
Lütfen.
Sakshi, bunu senden hiç beklemezdim. Seninle bunca senedir birlikte çalışıyoruz. Ama senin bu yaptığın... Ben insanlarla ilgili gerçekleri açıklıyorum. Ama bugün ne yapacağım? Kendimle ilgili mi konuşacağım? Şu ofisimde çalışanların haline bir bak. İnsanlar bu iş için can atıyor. Ama sen buna değer vermiyorsun anlaşılan. Bu durumda detaylara hiç girmeden normal bir söyleşi yapmak zorundayım.
Hanımefendi!
Sen ne yapıyorsun burada?
Hanımefendi, bu, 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 bu dosyayı arşiv odasında unutmuşsunuz. İçinde röportaj için gereken sorular var. Ben onu size getirmiştim.
Evet Bayan Priya, gelecek için planlarınız nasıl? Sizi televizyon reklamlarında görmeyi bekleyecek miyiz yoksa ülkeniz için mi bir şey yapacaksınız?
Ben bundan sonra da elbette ülkem için çalışmak istiyorum. Hindistan'ı daha yaşanılabilir kılmak için.
Sen neden buradasın?
Ha, a, a, ha, ha, hanımefendi ben...
Burası piknik yeri değil. Bizler çalışıyoruz burada. Senin de işinin başında olman gerek. Bu merakla beklenen bir röportaj. İnsanlar kısa sürede haber alırlar. Birazdan herkes buraya toplanmak isteyecektir. O yüzden sen kapıya git ve onların içeri girmesini engelle. Çabuk. Kafanı sallamayı bırak. Ve güvenlik görevlilerinin yanına git.
Hanımefendi ama B- B- Bay Dhruv'un röportajını...
Çabuk sana söyleneni yap. Git. Hiç merak etmeyin, her şey yolunda, evet. Ben sizi geri ararım. Sen beni küçük düşürürsün demek. Şimdi güneşin altında piş bakalım.
Bay Dhruv içeride röportajını yapıyor. Herkes de onu izlemekle meşgul. Bense burada bekliyorum.
Tamam, şimdi seni duyabiliyorum. Kontrol odasında telefon çekmiyor. Söyle şimdi. Dinliyorum.
Bayan Priya Dünya Güzellik Yarışması'na katılacak ve bizler de onun bu yarışı da kazanarak ülkemizi gururlandırmasını istiyoruz.
Ama bu, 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 bu Bay Dhruv'un sesi.
Evet Bayan Priya, eminim izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Dünya Güzellik Yarışması ile ilgili olarak siz de heyecanlı mısınız yoksa biraz tedirgin misiniz?
Aslında her ikisi de. Ülkemi temsil etme şansına sahip olduğum için çok heyecanlıyım. Ama beklentileri karşılayamamaktan da çok korkuyorum tabii.
F- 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 fotoğraf çekmem lazım. Aditi bunu görmek zorunda.